Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacağımız şey transformatör. Transformatör deyince aklımıza şu gelecek. Bir kere ilk koşulumuz şu, alternatif akımla çalışır. Ne iş yapar? Alternatif akımın gerilimini alçaltmak ya da yükseltmek için kullanılan aletlerdir. Basitçe mantığı şu. Bir çekirdek denir buna. Şöyle bir yapı. Demir çekirdek ya da metal çekirdek. Şimdi biliyorsunuz sarım sayıları var. Evet. Buradaki temel prensip şu. Şuradan bir gerilim uygulandığında buradaki, hatırlarsanız bir önceki konumuz alternatif akımda. Alternatif akımın neydi özelliği? Sürekli zamanla değişen, yani aynı değerde değil, hep azalan, artan, ters yöne bir şey gösteren, grafik gösteren şöyle bir yapısı vardı. Şimdi işte bu değişkenliğin nedeni ne demiştik? Alternatif akımın oluşmasındaki temel etken neydi hatırlarsanız? Akı değişimi. Hangi akı? Manyetik akı değişimi. Dolayısıyla buradaki çalışma prensibi de bu. Buradan bir alternatif gerilim uygulandığında şu gerilim devreye bir bakın bir akım, I akımı gelir. Bu akım bobinin içerisinde dolanırken bobinin içerisinde ne oluşturur? Bir manyetik alan oluşturur. Ve sürekli bu değişkenlikle beraber manyetik alan değişiminden manyetik akı. Yani aslında çalışma prensibimiz bu. Yani ne yapıyoruz? Bir V gerilimi, alternatif gerilim uyguluyoruz ve bu sarım sayılarında ayarlayarak gerilimin artırılması ya da azaltılması için kullanılan alettir. Yani ne işe yarar? Alternatif akım gerilimini alçaltmak veya yükseltmek için kullanılan bir alet. Peki çok fazla kullanılır günlük yaşantımızda. Doğru akımla çalışması. Bu çok önemli. Buradan küçük küçük devam edelim. Pekala. Birkaç modellemesini gösterelim. Mesela santrallerde, elektrik santrali ve benzeri bütün santrallerde üretilen, yani jeneratör, bobin mantığından elde ortaya çıkarılan elektrik ne olacak? Başka şehirlere, başka bölgelere taşınırken ne olacak? Çok uzun yollar kat edecek. Ve bu elektrik enerjisinin taşınması sırasında da iletim hatlarında bir miktar ısıya dönüşmesinden dolayı ne oluşur? Kayıp oluşur. Ne kaybı? Akım kaybı oluşur. İşte bunu minimuma indirmek için Buradaki santrallerde ilk elektrik üretilip elde edildikten sonra bunlar büyük gerilimlere, yani 10 binlerle ifade edilen gerilim değerlerine yükseltilir. Neden? Hedef şudur. Hedef buradaki gerilimi yükselterek akımı azaltmak ve dolayısıyla akım kaybını minimuma indirmek için. Basit bir modellemesi. İşte üretilen elektrik enerjisi ne yapılıyor? Transformatörler yardımıyla büyük şeylere oluşturuluyor. Gerilimlere, büyük gerilimler oluşturuluyor ve taşıma esnasında minimum kayıp. Bunun mucidi de Tesla. Bir önceki alternatif akı konusunda buna birazcık değinmiştik. Yani doğru akımla transformatörler çalışmaz. Mesela elektrik santrali, yükseltici trafo, trafolarda işte bizim yükseltilen gerilimler bu 50.000 volt, 100.000 volt, birkaç yüz bin volt ulaşabilir. Gerektiği yerde 30.000 volt vesaire. Yani yüksek gerilimle hedef minimum şey kaybıdır, enerji kaybıdır. Onlara küçük küçük değineceğiz. Şimdi çalışma prensibi şu. Hemen kalemi de alayım, birazcık üzerinde oynayalım. Şimdi baktığımızda dikkat ederseniz bir metal çekirdek, demir çekirdek ve bunun ne yapılmış? Üzerine bobin telleri sarılmış. Bu bobin telleri de iletkenliği dışına bir kaplama yapılarak yalıtkan hale getiriliyor. Bu önemli. Şimdi burada devremizde bir iki tane şeyimiz var. Mesela ilk bölüme, giriş bölümüne primer denir. Genelde böyle isimlendirilir. Yani birincil giriş. Bir de çıkış bölümü vardır. Buna sekonder denir. Yani ikincil anlamındadır. Nasıl çalışır? <coughs> Pardon. Biraz önce küçük bahsetmiştim. Buraya gerilim uygulanınca burada bir akım geçer mi? Evet. İşte bu akım bu bobinin üzerinde dolanırken içeride ne oluşturur? Bir manyetik alan. Hadi bunlar hepsi A kuralına göre. Bu manyetik alan oluşturmayla beraber sinyalimizin dedik sürekli sabit olmamasından dolayı, yani sürekli değişken akımdan dolayı ne olur? Bir indüksiyon akımı oluşur. Yani ne yapıyordu indüksiyon akımını hatırlarsanız kendini oluşturan nedene tersi yönde bir akım oluşturuyordu. İşte temel sebep bu. Bu değişkenlikten dolayı buradaki dikkat ederseniz metal üzerinde bu taşınır. Bu sefer bu akım ne oluşturur? Kendi etrafında bakın şuradaki indüksiyon akımını oluşturur. Bu sefer bobinin ne davranışı? Yine bir magnetik alan oluşturması. Yani kısacası bu işin temeli şuna bağlı. Magnetik akı değişimine. Ve bu sarım sayılarına da bağlı olarak az ya da çok ikisi karşılaştırılarak mesela çok sarımdan az sarıma olunca büyük gerilim büyük sarımla beraber daha az sarım bölümüne geçince düşürücü bir gerilim olur. Bunları küçük küçük şimdi biraz daha detaylandıracağız. Devam ediyorum. Yani demek ki temel nedeni transformatörün çalışmasındaki manyetik akı değişimi. Biraz bakın daha şöyle modelleyerek devam ediyorum. Hepsini açayım. Ondan sonra üzerinde konuşalım. Kalemimi alıp ondan sonra tek tek uğraşmadan şöyle yapıyorum. Ne demiştik? Temel gerekçesi burada bir gerilim uygulandığında alternatif gerilimle çalışır. Bunun altını çiziyoruz. Bir V gerilimi uygulandığında buradaki bobinin içerisindeki telden geçen akım bakın ne oluşturur? Bir manyetik alan. İşte bu manyetik alanın değişimiyle bir indüksiyon akımı. Bu çerçeve içerisinde hareket ederken bu sefer diğer taraftaki sarımlı tel üzerinde bir akım oluşturur. Yani kısacası buradan biz bir giriş gerilimi, primer gerilim de adı verilir. Bir sarım, evet, ve bundan dolayı öbür tarafta oluşturulan sarımla beraber burada bir başka gerilim oluşturulur. Bunu dedik, temel nedeni bakın Lenz yasası vardı. Hatırlarsanız magnetik akı değişiminden dolayı. Bir tel olursa şuydu. Ama birden fazla n tane tel olunca n ile çarpıyorduk. Ve bir ne oluşturuyordu? Hatırlarsanız indüksiyon MK oluşturuyordu. Buradaki temel çalışma prensibimiz bu. Bir giriş bölümü için, bir de çıkış bölümü için bunu şöyle şey yaparsak, karşılaştırırsak, yani bunun matematiksel detaylarına çok girmeye gerek yok ama bakın oluşum nedeni hatırlarsanız Lenz yasası. Ve şunların işte matematiksel işlemlerinden dolayı bize gerekli olan şu ve şunu göreceğiz. Biz uygulanan birincil ya da primer gerilimin çıkış sekondere oranı primerin sarım sayısı ve sekonderin sarım sayısı olarak bize yetecek kadar özetleyebiliriz. Yani kısacası bize gerekli olan şu: V1, V2 eşittir N1, N2. Bunu V1 yerine primer, V2 yerine sekonder, yine N yerine de primer, sekonder kullanılarak genel bir kullanım. Şuna dikkat ediyor musunuz hemen bu saati geçmeden? Bakın bütün şeyini aslında magnetik akı değişimi. Magnetik akı değişiminden dolayı sistemin çalışması böyledir. Pekala. Mesela günlük yaşantımızda şöyledir işte görünüşü. Bu basit laboratuvarda kullanılan göstermek için. Mesela dikkat ederseniz daha ince tel daha çok ya da daha az fark etmez. Yani kısacası Günlük yaşantımızda mesela nerede var? En çok nerede kullanıyoruz? Telefonları şarj etmek için ne yapıyoruz? Fişe 220 volt bizim genelde kullandığımız Türkiye'de 220 voltluk gerilime şarj aletini takıyoruz ama kullandığımız diğer cep telefonu vesaire daha düşük gerilimler. 7 voltlar, 10 voltlar vesaire çeşitli şeyleri var. Dolayısıyla ne oluyor? Aslında 220'yi basitçe söylesek 220'yi neye düşürmüş oluyoruz? Diyelim örneğin 10 volta düşürmüş oluyoruz. Bunu neyle sağlıyoruz? Buradaki tellerin sarım sayısıyla. Yani aslında kısacası biraz önce bir şey demiştik. V1 bölü V2, N1 bölü N2. Yani ne yapıyorum? Ben şuradaki sarım sayılarıyla beraber gerilimin ne olmasını sağlıyorum? Değişmesini sağlıyorum. Basitçe onu da şöyle söyleyebiliriz. Bakın çok sarım sayısı, bakın eğer şuradaki daha azsa bizim bu, yani şu çok, şu daha azsa buradaki temel şey ne? Şunun içerisinden bir ne oluşuyor? Akım oluşuyor. İşte bu akımın şu bobinin üzerinde yine oluşturduğu indüksiyon EMK'dan dolayı V2 ortaya çıkıyor. Yani kısaca şu çok, şu az ise bu bizim transformatörümüz yükseltici. Ama cep telefonu örneğini vermiştim. Düşürücü olarak kullanırsam bunun tersini yapmam lazım. Yani N1'in N2'den büyük olması lazım. Yani şöyle söyleyebiliriz. Eğer ikinci taraftaki sarım sayısı daha fazla ise transformatör yükseltme. Neden? Çünkü her bir telin üzerindeki o indüksiyon EMK oluşumundan dolayı çok tel, çok gerilim, çok akım demektir. Basit mantığımız bu. Yani bu çok, bu azsa yükseltici, bu çok, bu azsa transformatörümüz evet gerilim düşürücüdür. Peki şimdi elektrik akımı neden yüksek gerilimle iletilir? Aslında olay şuna bağlı, güce bağlı. Nasıl güce bağlı? Şimdi iletkenler aslında hemen şöyle şunun hepsini açayım. Kalemi öyle alacağım. Şöyle kalemi aldım. Şimdi temel konu şu aslında. Ohm yasasında hatırlarsanız neydi? V eşittir I çarpı R'ydi. Aynı zamanda güç dediğimizde de şunu hatırlayın. P eşittir ya I kare çarpı R çarpı T'yi kullanıyorduk ya da şunların birbirine dönüşüm formasyonu yerine I, V bölü R'ydi, V kare vesaire. Onların şeyine girmiyorum. Kısacası ya da V çarpı I ile gösteriyor. Şimdi konu şu aslında.
Yapmak istediğimiz eylem bizim elimizdeki ürettiğimiz elektrik kayıp olmadan, yani minimum kayıpla ne yapmak? Göndermek. Minimum kayıpla gönderebilmek için dikkat ederseniz aynı gücü eğer korumak istiyorsam gerilimi artırdığım zaman ne olacak? Akım azalacak. Dolayısıyla on binlerce voltlar düzeyinde bir yerden bir yere taşınmasında bu sefer akımdan dolayı ısı kaybı azalacak. Yani hatta şeyi söylemiştik hatırlarsanız elektrik konusunda, bir devrenin eğer ideal değilse mutlaka bir devre çalıştığında direncinden dolayı bir akım kaybı, gerilim düşmesi olur demiştik. Onda şunu ifade etmiştik hatırlarsanız. Buraya baktığımda akım ne kadar küçük olursa dolayısıyla kaybım o kadar az olur. Yani hedefim şu, benim neyimi artırmak, verimimi artırmak. Dolayısıyla alınan güç, verilen güç bu neydedir? İdeal transformatörde. Yani ideal transformatörde 100 birimdir. 100'e 100. Şeyi hatırlatalım size, verim neydi? Aslında şeye benzer, harcamaya benzer. Ne kadar veriyorsun ve ne alıyorsun? Bu oran. Yani ben çok verip az alıyorsam benim burada verimim düşüktür. Basitçe artık şunu söyleyebilirim. Verimi artırmak için gerilimi artırıp akımı azaltmak gerekiyor. Akımı niye azaltıyorum? Akım az olursa bu sefer ısıya dönüşen kayıp enerji miktarım ya da gücüm azalmış olacak. Pekala. Yani sonuçta gerilimi azaltmak ya da artırmak amacıyla ne yapılır? Transformatörler kullanılır ve bunlar sarım sayısıyla nedir? Orantılıdır. Şimdi mesela şunun üzerinde duralım. Biraz önce söylediğim olayı. Bir kere ideali yok ama sayısal anlamda öyle kabul edilir. Hemen kalemi kaptım şuradan. Aslında temel şey şu. Şimdi şurada bir gerilimim var mı? Evet, V gerilimim var. Ama bu hep alternatif gerilimim, dikkat. Buradan bir akım geçiyor mu? Evet, orada burada ele aldık. Dolayısıyla aslında bizim birinci bölümdeki bir gerilimim var, bir de akımım. Dolayısıyla güç için ne demiştik? V çarpı I demiştik. Yani istediğim ne? Minimum kayıp yaşamak. Dolayısıyla şuradaki Öbür tarafta da oluşan bir gerilimim ve bir akımım var. Yani buradaki güç, mesela buna şey de denir, primer güç adı verilir. P primer aynı zamanda V primer çarpı I primer olarak da adlandırılır ya da birincil anlamda. İkinci taraftaki güce baktığımda P eşittir yine V çarpı I'den bu sefer V sekonder, I sekonder ya da ikinci böyle değerlendiririz. İşte ideal dediğimiz şu. Ne verdik ne aldık. Eğer ideal ise verilen güç kesinlikle alınan güce nedir? Eşit olmalı ki verimi %100 olsun. İşte böyle transformatörlere biz ideal transformatör diyoruz. Eğer değilse, mesela verimi %20 ise ne demektir bu? 20 aldın, 100 verdin. Yani 100 verdin, 20 aldın. %20 demektir. Bu işi böyle değerlendirebilirim. <clears throat> Peki. Siliyorum. Devam ediyorum. Basitçe biraz önce ne demiştim? P eşittir V çarpı I. Kim? Alınan, verilen. Kim alıyorum? Çıkış alıyorum. Kimi veriyorum? Girişi veriyorum. Yani güç oranda böyle ifade edebiliriz. Şuna bir bakarsanız idealde yani %100 olduğunda bakın ne çıkıyor? Aynı zamanda sarım sayısı dışında akıma da ulaşabilirim ben. Yani V primerdeki ve V sekonderdeki I sekonder, I primer, buradan da şuradan şurası eğer 1 ise sağlı sollu buna ulaşabilirim. Çeşitli formlara büründürebilirim. Evet, ilerliyorum.